Antalya'nın o güzide Kaş ilçesi gece saat 1, 1.90 boyunda geniş omuzlu bir zenciyle bira içtikten sonra ne yaptın, cevap ver.
25 milyonu temsil eden kulübün başkanı da 25 milyon taraftarı temsil. Ya böyle bir soru mu olur hocam?
E seninki oluyor da benimki niye olmuyor yeğenim?
Yakışır.
Lan sen milleti
25 milyon taraftarı
Seninki oluyor da
uyuşturuyor kadar ciddi
olan kulübün başkanı, 25 milyon taraftarı olan kulübün başkanı 3 milyon dolar istedi benden diyecek.
benimki niye olmuyor? Ha? O başka, orada haklı olabilirsin.
Ona bir şey demeyeceksin.
Orada haklı, orada haklı değil,
Recep Bey, Recep Bey bir dakika.
Bana sorduğunuz soruya bakın, verdiğiniz örneğe bak sayın hocam.
Recep Bey, kendinize yapılmasını istemediğiniz olayı başkasına yapmayın.
Men dakika dukka.
Aziz Yıldırım 3 milyon doları ispat edemezse hüküm giyer. Ama siz şu trik yapıyorsunuz.
E bir de zaten
Aklım sıra Türk hukukunda iddia değil de soruyla yaparsam çok iyi bir kurnazsınız. Mahkemeden sıyırırım size, aynı şeyi söylüyorum.
Ne manada söylediniz bu kurnazlığınızı anlayamadım sayın hocam.
Bana 25 sene önceki o geceyi anlatın. Muhtemelen Senegalli veya Kamerunlu. 1.90 boyunda bir zamanlar NBA'de oynamış. Geniş omuzlu.
Nijeryalı, Nijeryalı.
Kaş'ta o gece baş başa bira içtiniz, ne yaptınız soruyorum ya.
Hocam, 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 hocam lütfen bir saniye, bir saniye.
Soru soruyorum ya.
Bir saniye.